Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zahmetsizce hazırlayabileceğiniz harika bir tatlı tarifiyle geldim. Küçük boy borcamda hazırlayabileceğiniz, kaşık kaşık yedirten harika bir tatlı tarifi. Herkes bu tatlının lezzetine bayıldı ve tarifini istedi. Sizlerin de denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve hemen tatlımın yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak kremamı hazırlayarak başlıyorum. Bunun için uygun bir tenceremin içerisine altı yemek kaşığı dolusu un, bir su bardağı toz şeker, bu iki kuru malzememi çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir adet yumurta sarısı ve bir litre sütümü ekliyorum. Yumurta sarısını eklemeden de hazırlayabilirsiniz. Ben lezzet kattığını düşünüyorum ve ekledim. bir litre sütümü de ekledikten sonra malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Ocağımın altını açarak orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar kremamı pişiriyorum. Kaynadıktan sonra altını kısalım ve birkaç dakika daha kaynatarak pişmesini sağlayalım. Kıvamı muhteşem oldu, tam istediğim gibi. Bu şekilde olması gerekiyor. Bu aşamadan sonra içerisine bir paket şekerli vanilimi ekliyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bir kenara alıyorum ve arada bir karıştırarak ılıtıyorum. Vaktiniz yoksa ılıması yeterli olacaktır. Ben kremamı iyice soğuttum vaktim olduğu için. Soğuduktan sonra içerisine yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar labne peyniri ekliyorum. Daha sonra mikser yardımıyla pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Lezzeti muhteşem bir krema oldu. Güzelce çırpalım ve pürüzsüz bir kıvama gelmesini sağlayalım. Tatlımı hazırlamak için de küçük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Farklı fırın tepsileri veya farklı borcamlar, farklı kalıplarda kullanabilirsiniz. Kuplarda da hazırlayabilirsiniz. Borcamın alt kısmına süt ile ıslatmış olduğum kedi dili bisküvilerimi diziyorum. Borcamın alt kısmına kedi dili bisküvilerimi ile kaplıyorum. Islatırken kahveli süt de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben sade süt ile hazırlamayı tercih ettim. Çikolatalı süt, kahveli süt de kullanabilirsiniz. Bisküvilerimi güzelce ıslatıp diziyorum.
Kenarda kalan boş kısımlarına da bisküvilerin bütün şekliyle sığmadı. Onları da oraya sığacak şekilde kestim ve o şekilde döşedim. Farklı bisküvilerle de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben kedi dili bisküviyle hazırladım. Bebe bisküvisi, petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. Bu şekilde tek tek döşemek istemezseniz kremanızın içerisine karıştırıp direkt borcamınıza da dökebilirsiniz. Hazırlamış olduğum kremanın yarısını bisküvilerimin üzerine alıyorum. Yaklaşık beş altı kepçe kadar bu şekilde alıyorum. Daha sonra spatula ile borcamın her yerine eşit miktarda dağıtıp üst kısmını güzelce düzeltiyorum. Ve bir kat daha bisküvilerimden dizeceğim. Aynı şekilde üst kısmına da süt ile ıslatmış olduğum bir kat daha kedi dili bisküvilerimi döşemeye devam ediyorum. Tarifim için bir buçuk paket kedi dili bisküvi kullandım. Kullandığınız borcama, kaba veya tepsiye göre bisküvide farklılık olabilir arkadaşlar miktarında. Hazırlaması gerçekten çok kolay, lezzeti olay yaratacak bir tatlı tarifi. Yapım aşaması sadece bu kadar. on dakika içerisinde hazırlayıp dinlendirme süresini bekleyeceğiniz harika bir tatlı tarifi. Ani gelen misafirleriniz için de şipşak hazırlanabilen bir tatlı olduğunu düşünüyorum. Kalan kremamı da bisküvilerimin üzerine hepsini alıyorum. Aynı şekilde spatula ile her yerini eşit miktarda dağıtıyorum ve üst kısmını güzelce düzeltiyorum. Daha sonra tatlımı buzdolabına kaldırıyorum ve en az iki saat kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Bu tatlı ne kadar fazla dinlenirse o kadar lezzetli oluyor ve dilimleri o kadar kolay çıkartıyorsunuz. Vaktiniz varsa biraz daha uzun süre dinlendirmenizi tavsiye ediyorum.
Benim vaktim olmadığı için tatlımı yarım saat anca dinlendirebildim arkadaşlar. Yarım saatin sonunda tatlımı buzdolabından çıkarttım ve üst kısmını süslemeye geçtim. Üst kısmını süslemek için de ben her yerini kakao ile kapladım. Sizler farklı şekillerde süsleyebilirsiniz, farklı malzemeler kullanabilirsiniz, direkt sade de servis yapabilirsiniz. Ben her yerini kakao ile serperek bu şekilde kapladım. Daha sonra tatlımı dilimledim. İsterseniz dilimleyerek, isterseniz kaşık kaşık servis edebileceğiniz bir tatlı tarifi. Dediğim gibi ben fazla dinlendirmediğim için sizlere yarım saatin sonunda tatlımı gösteriyorum. Üst kısmına bu şekilde pul çikolatamdan koydum. Her bir dilimimin üzerine iki tane pul çikolata ve çok az bir miktar Antep fıstığı tozumdan serptim ve süsleme işlemini bitirmiş oldum. Dediğim gibi bu aşama tamamen sizlere kalmış. Dilediğiniz şekillerde farklı malzemelerle de süslemeler yapabilirsiniz. Sizlere şimdi tatlımın kıvamını da göstermek istiyorum. Ben fazla dinlendiremediğim için tatlımı kaşıkla servis ettim. Dilimlerim de çıkıyordu fakat tam donmadığı için akışkan çıkıyordu. O yüzden sizlere kaşıkla kıvamını göstermek istedim. Bu şekilde de gerçekten harika arkadaşlar. Ayrı ayrı kupları hazırladığınızda veya kaşıkla servis yaptığınızda da yarım saat dinlendirip bu şekilde servis de edebilirsiniz. Bu aşamada da lezzeti muhteşem oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye edeceğim tatlılardan bir tanesi. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan da beni takip ederek destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.